Merhabalar Yasam Destek T V dinleyenleri. Bugünkü videomuzun konusu Başak Burcu anneleri. Başak Burcu kadınları anne olduklarında neler yaparlar? Çocuklarıyla olan ilişkileri nasıldır? Onlara karşı nasıl davranırlar? Ee, neler onları mutlu eder? Kısaca onlara değinmek istiyorum sevgili dinleyenler. Evet, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Ee, Başak Burcu anneleri ilk gebe olduklarını anladıklarından itibaren, e, yani şöyle söyleyeyim, dünya tamamıyla dur-, durur onlar için. Çünkü plan, program, itmam, e, özen, her şey onlarda toplanmıştır. E, daha çocuklarının e, doğurmadan, hamilelik süreci bitmeden diyeyim, nerede okuyacaklarını, ne yapacaklarını, nasıl bir eğitim almaları gerektiğini vesaire. Yani onlar için bir ortam kurmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Dolayısıyla o planlarla birlikte hareket etmek zorundadır. Kendine öyle bir dünya yaratır ve kesinlikle ve kesinlikle o programın dışına çıkması için de çok büyük nedenler gerekmektedir. Çocukları dürüst, bilgili ve terbiyeli olmalıdır. Bu üç kural gerçekten onlar için çok önemlidir. Küçük yaştan eğitilmeleri gerektiğinin altını çizer durmadan Başak Burcu anneleri. Çocuklarının mutlaka ve mutlaka daha emeklemeye başladığından itibaren mutlaka bir düzen, bir terbiye, intizam içerisinde devam etmesi gerektiğini savunur ve bunun için de elinden gelen her şeyi yapar. Çocuklardan gelen soruları sıkılmadan cevaplar Başak Burcu. Çünkü bir şeyleri bildiğini karşı tarafa aktarmayı çok ister. Kendi hayatından örnekler vererek, deneyimlerinden örnekler vererek anlatmayı da çok sever. Özellikle iyi ya da kötü deneyim, yani fark etmez, anlatır ama kendi düştüğü noktalarda çocuklarının da düşmemesi için elinden gelen her şeyi yapar. O anlamda ona tamamıyla çocukları kendilerini bırakabilirler. Çünkü gerçekten onlara çok dürüst davranır. Onların da aynı dürüstlükle ona cevap vermesini ister. Dolayısıyla çocuklar kendilerini hep bir güvende hissederler. Çünkü gerçekten arkalarında dağ gibi anneleri vardır. Hiçbir zaman onlara bir şey olmayacağının farkına varır çocuklar bir noktadan sonra. Çocuklarıyla aralarında derin bir bağ vardır. Gerçekten onların e, sevgisi ve onlarla birlikte olmanın vermiş olduğu hazzı çocuklarına aktarır. Bu aktarımdan çocuklar çok şey çıkarırlar, çok pay çıkarırlar ve gerçekten annelerinin bir insan olarak, bir kişilik olarak arkalarında durduğunu fark ederler. Annelik duygularının dışında Çünkü birazcık erdeme, yani ilkelere, erdeme, böyle şeylere ihtiyaç duyduğunu ve onlara çok önem verdiğini çocuklarına da hissettirir. Dolayısıyla gerçek anlamda dürüst, bilgili, erdemli insanlar yetiştirmeyi çok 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 kendine görev edinir. Özellikle kız anneleri birazcık Başak Burçlarından, özellikle kız çocukları pardon, biraz Başak annelerinden çekeceği vardır. Çünkü hiçbir zaman öyle mızmızlanan bir kadın görmek istemez Başak Burcu normal hayatında da. Her zaman güçlü bir karakterdir ve güçlü insanları çevresinde görmek ister. Güçlü kadınlar olsun ister. Kendi çocuğunu da güçlü bir kadın olarak yetiştirmek ister. Dolayısıyla mızmızlanan bir kız çocuğu gördüğü zaman birazcık e, nevri döner Başak Burcu'nun. E, çünkü hayata karşı dimdik durması gerektiğini durmadan ona e, anlatır Başak Burcu. Şimdi ben de bir, bir Başak Burcu annesi olarak biraz kendime e, taraf olayım. <laughs> Yani kötü yönleri yok mudur? E, vardır aslında. Hani bu planlamaların içerisinde çocukları biraz e, boğabilir. E, yani her şeyin işte olması gerektiği noktada olması gerektiğine inanır. Yani e, daha bebekliğinden itibaren işte şu saatte yatacaksa, şunu yiyecekse, böyle davranacaksa, ilacını şu saatte alacaksa mutlaka onlar olmalıdır. Olmadığı zaman kendinde büyük eksikler hisseder ve bunu da e, çocuklarına baskı yaparak uygular. Aynı ben. <laughs> Yani burada gerçekten aynı ben. Biraz kötü olabiliyor bu. E, bazen hani kendi kendimden de sıkılıyor olabiliyorum. Ama e, işte o kuralcılık o zamanında olması gerekiyor. E, benim gibi herkesin de kurallara uyması gerektiğini düşünüyorum. O zaman e, her şeyin daha iyi olacağını, her şeyin daha yolunda olacağını, dünyanın daha iyi, güzel olacağını, bir sorun olmayacağını falan düşünüyorum. E, kurallara karşı e, gelmekten hoşlanmıyorum kendim. Bir kural varsa işte devlet tarafından, millet tarafından, halk tarafından neyse kurulmuş konulmuşsa ya da o evin bir kuralı varsa onun dışına asla çıkmam, çıkılmasından da hoşlanmam. O yüzden gerçekten çocuklarımı belki de bu yönden çok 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 e, sıkıyor olabilirim. E, dolayısıyla e, onların belki de bu konuda beni eleştirecek, eleştirecek yönlerimi ortaya koyacak durumları olabilir. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz inşallah. İşte düzen, program, ihtimam. Yani bize anlatan, Başak Burcu kadınını anlatan gerçekten üç e, önemli e, başlık diyebiliriz. E, yani Düzeni, programı olmadığı zaman kendini bir boşlukta hisseder Başak Burcu. Önünü görmeden hareket etmeyi sevmez. Bir plansız olarak yola çıkmaktan asla hoşlanmaz. Dolayısıyla sürprizlerden de bu anlamda hoşlanmaz. O aslında her şeyi bilmek bir anlamda yani önünü arkasını düşünmeden hareket etmediği için karşısındaki insanların da çocuklarının da önünü arkasını düşünmeden hareket etmesine tahammül edemiyor. Sağlık konusunda araştırmanın dibine vuruyor Başak Burcu. Bunu ben kendimden de biliyorum. Yani e, hamileliğinden itibaren Başak Burcu ne yiyecek, ne içecek, ne, ne zaman yapması gerekiyor? Hepsini tek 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 zaten doktor söylemeden o bilir. E, sadece doktora ona hatırlatmak kalır. Mutlaka ki söylenen şeylere uyacaktır. Çünkü ileri vadede ona e, yapmazsa kötü şeylerle döneceğini, yaparsa iyi şeylerle döneceğinin farkındadır. Dolayısıyla sağlık konusunda kendisine çok önem verir. Aynı şekilde çocuklarının da sağlık konusunda, etrafındaki insanların da sağlık konusunda aslında çok önem verir. Yani tek bir ilaca da bağlı kalmaz, tek bir söylenene de bağlı kalmaz. Mutlaka onu araştırır, yapılması gereken şeyler ne varsa onları yapar ve her konuda da bu anlamda bilgisi vardır. Ee, yaratıcılığı çok sever. Çocuklarının yaratıcı olmasını, böyle parmakla gösterilmesi falan onun çok egolarını tatmin eder. Gerçekten çok mutlu olur ve hani e, kendi yarattığı mucize olarak görür ve hep bir e, şeydir, böbürlenir o konuda ve o konuda da mutlu ettiğini fark eden çocuklar artık annelerini neyle mutlu edeceklerini bilirler. Başak Burcu kadınlarına hediye almaya gerek yoktur çocukları tarafından. Çiçekli, böcekli, oydu buydu bunlara değer vermez. Başak Burcu kadını sadece, annesi daha doğrusu sadece çocuklarının iyi bir karne getirmesinden, çocuklarının öğretmenleri tarafından takdir edilmesinden, çocuklarının işte çok iyi bir müzik aleti çalmasından ya da çok iyi bir eğitim aldığını görmesinden başka ona en güzel hediye bunlardır. Yani bundan başka bir şeye gerek yoktur. O yüzden onu mutlu etmek istiyorsa çocukları, bir Başak Burcu annesine sahipse eğer, e, mutlaka e, yaratıcılıklarını gösterecek, eğitimlerini gösterecek, iyi bir yerlerde olacak bir şekilde kendilerini gösterirlerse Başak Burcu annelerinin ondan daha büyük istediği hiçbir şey olamaz. Onu daha fazla hiçbir şey mutlu etmez. Yani siz bilmem kaç karatlık ona yüzük getirseniz bile, eğer siz hayatınızda başarısızsınız, eğer ödevlerinizi yapmadıysanız en basitinden, eğer karneniz zayıfsa, eğer bilmem okulda sıkıntınız varsa zaten onların hiçbirini gözü görmeyecektir. O yüzden Başak Burcu annesi olan çocuklara sesleniyorum buradan lütfen. E, ileride benim oğlum da bu videoyu dinlesin. <laughs> Mutlaka sizin e, iyi bir yerlerde olduğunuzu görmek isteyecektir anneniz. Onun dışında sizden hiçbir istediği bir şey yoktur. Evde e, çocuklarının rahat etmesi için elinden geleni yapar. Çocuklarının rahat olmasını da sağlamaya çalışır.
Öyle dökmüşsün, yıkmışsın, hani kırmışsın, onlara çok önem vermez. Çünkü arkasını sürekli toplayan bir kadın rolündedir evde. Dolayısıyla sadece ve sadece gönüller kırılmasın, sıkıntı olmasın, karşısındaki çocuğu onu iyi anlasın, onları ister. Yoksa hani orayı dökmüş, buraya leke olmuş falan öyle şeyleri de çok kafaya takan bir insan değildir. O kadar düzen ve işte ihtimam içerisinde olmasına rağmen, çünkü sonra yine kendisi o düzeni kuracaktır. O temizliği yapacaktır. Ee, o yüzden hiç önemli değildir. Sadece çocuğu mutlu olsun ve annesini anladığını göstersin. Önemli olan budur. Evet sevgili dinleyenler, Başak Burcu'nun özellikleri hemen hemen bunlar, annelerinin özellikleri. Ee, biraz da ben kendim, kendi e, düşüncelerim burada e, araştırmacı, araştırmalarımın sonucunda ben nasılım aslında ona bakarak da size aktarmaya çalıştım. Biraz kendime ihtimam göstermiş olabilirim. <laughs> Bunun da sakıncası yok diye düşünüyorum. İyi anne olduğumu düşünüyorum. Artık herkes iyi anne olduğunu düşünür. Yani sıkıntılar yaratıyor muyum? Yaratıyorum. Evet, bu konuda o özellikle ihtimam, işte düzen, yapılması gereken şeyin zamanında yapılması ve öngörerek hareket etmesi gerekiyor. Herkesin öyle hareket etmesi gerekiyor. Çocuğumun da öyle hareket etmesi gerekiyor. Önünü arkasını düşünmeden hareket eden herkese işte sinir oluyorum. Bu fark etmez, çocuğum da olduğunda fark etmiyor. Ee, sadece düşünerek hareket etsin. Önemli olan odur diye söylemek istiyorum. Ve videoma burada son vermek istiyorum. Sevgiyle kalın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.